YouTube'dan devrim niteliğinde bir güncelleme geldi. Aslında yaklaşık bir sene kadar önce Mr. Beast gibi bazı kanalların öncülüğünde YouTube dublaj özelliğini, yani ses yükleme özelliğini aktif etmişti. Fakat bir ya da iki hafta kadar önce YouTube bir güncelleme ile otomatik dublaj özelliğini getirdiğini duyurdu. İlk etapta 8 dili desteklediğini söylüyor fakat bu ileride muhtemelen bütün dilleri destekleyeceğini gösteriyor bize.
If you're in the YouTube Partner Program, you can now enable auto-dubbing on your channel to easily translate your videos into multiple languages and make your content more accessible to fans around the world.
Bu devrim olmasının sebebi ne?
To enable this feature, head to YouTube Studio on desktop, then Channel Settings, then Upload to Account.
Bildiğiniz gibi YouTube aslında pek çok farklı gelir modelinin bir şeyi, toplandığı bir yer.
From there, find Advanced Settings, choose Automatic Dubbing, then Enable.
Sadece YouTube'dan reklam gelirlerinden ya da işte premium gelirlerden vesaire gibi işte oradaki katıl bölümlerinden gelen gelirlerden ibaret değil.
Auto-dubbing is available for videos in French, German, Swedish, Indonesian, Italian, Japanese, Portuguese, and Spanish to be dubbed in English, and for videos in English to be dubbed in these same languages.
Aslında bir network, bir nasıl diyelim, bir pazarlama, bir reklamcılık yaptığınız da bir yer YouTube.
Videos with these audio tracks are marked as auto-dubbed in the video description, and viewers have the option to switch to the original audio track or another available language in video settings.
Aslında sosyal medyada böyle. Bununla alakalı bazı örnekleri de göstereceğim ileride.
For more info, check out the links in the description.
Yani bu şu demek, ne iş yapıyorsak yapalım, YouTube'u doğru bir şekilde kullanırsak zaten bizim için bir gelir arttırıcı, talep arttırıcı bir şey olacaktır, rol oynayacaktır YouTube.
We're adding combo gifting.
Fakat eğer aranızda YouTube'la alakalı bir şeyi olan, düşüncesi olan varsa önümüzdeki dönemlerde bu dublaj özelliğiyle birlikte yurt dışından izlenmeler de gelmeye başlayacak demektir. Özellikle yaptığınız içerikler yurt dışına uygun içeriklerse bu şu demek, Türkiye'den içerik üreteceksiniz ama Türkiye'deki içerik ücretleri maalesef çok düşük bildiğim kadarıyla. Ama yurt dışından, özellikle Amerika gibi bölgelerden izlendiğinde, Muhlis Akkoca'nın bir videosu var. Onu da gösteririm, paylaşırım. Siz de izleyin. Bir tek videodan 70.000 dolar kazanıldığı bir video paylaşmış. Bunun da sebebi yurt dışından izlenme. Yani bugün şu an gelmedi bu özellik belki ama önümüzdeki dönemde belki bir yıl sonra gelecek. O bir yıl içinde sizin kanalınız hazır olmuş olabilir. Yani ne üreteceksiniz içerik olarak üretmeye başlarsınız, bu tecrübe de gerektiriyor vesaire. Artık YouTube bu dublaj özelliğiyle birlikte özellikle bizim gibi ülkeler için dolar kazanmanın büyük faydası olacağı, yurt dışından izlenmenin faydası olacağı ülkeler için çok önemli bir özellik duyurmuş oldu bana göre. Siz de bunu bilmiyorsanız artık değerlendirmenizde fayda olacağını düşünüyorum. Başka bir videoda görüşene kadar ben Samet, burası Yatırım Oyunu.